One place, BlockTube.TV.
Gece yavaş yavaş ritmini bulurken kripto cephesinde de sakin ama anlamlı bir tablo var. Bitcoin.com News'te yer alan bir habere göre stabil kripto para piyasasının toplam büyüklüğü şu sıralar yaklaşık 310 milyar dolar seviyesinde dengelenmiş durumda. Yani sert bir büyüme yok ama sert bir düşüş de yok. İlginç olan detay ise sahne arkasında yaşanıyor. Büyük oyuncular koltuk değiştiriyor. Bazı stabil coinler pazar payı kazanırken bazıları yavaş yavaş geride kalıyor. Bu da bize stabil görünen bu alanın aslında hiç de durağan olmadığını gösteriyor. Stabil coinler genelde sıkıcı diye anılır. Ama zincir üstü ekonominin kan dolaşımı gibiler. DeFi'den borsalara, tokenizasyon projelerinden günlük transferlere kadar her yerde kullanılıyorlar. Bu yüzden liderlik değişimleri, piyasanın risk algısı ve güven tercihleri hakkında önemli ipuçları veriyor. Sen stabil coin tarafında neye bakıyorsun? İsme mi güveniyorsun? Yoksa arkasındaki rezerv ve şeffaflık mı senin için daha önemli? Şimdi bu dengeli ama derin tabloyu bir kenara bırakalım. Nabzı biraz yükseltelim. BlockTube.TV'de ritim seni bekliyor. Sıradaki parça geceye çok yakışacak.
Only on.